Ben... Bu ne ya? Lan ben gerçek kedi gibi mi yürüyorum? Oha, bu da ne? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Buna basılıyor mu? Basılıyormuş. Çok garip. Çok garip bir yer burası. Neresi? Granny House. House. Babaannenin evi mi? Babaannenin evi. Garage Street Butcher Story. Çok... Bunları ne yapıyoruz? Şöyle mi? Aha, basılıyor bu. Bu basılıyor muymuş? Bak. Oha, gözüm kapandı. Aha. Bu kim? Sen kimsin? Ben neredeyim? Atlarsam ölür müyüm? Ya Allah aşkına neden bizi kocaman bir yerde şey yapıyorsunuz? Babaanne mi bu? Bu herhalde babaanne. Dedemiz var mı? Herhalde yok. Ha, ne yaptım lan ben? Uf, çok garip. Ah. Vay be, çok garip bir yere geldim ben. Burayı incelemek istiyorum öncelikle. Bu ne? Aha. Futbol. Tutabilmek var mı? Patlatabiliyor muyum? Oha, tuttum. Böyle tutuluyormuş. Topi. Ben kediyim ya şimdi. Tırmanabiliyor muyum? Ama saat ne? Oha, saatte bir şeyler söylüyor bu saat bana. Zıplamak çok... Bu kim? Merhaba, yaşıyor musun? Ayağını alayım ben bir seni. Herhalde ameliyata gireceksin. Şöyle ayağı bir alalım. Abi artık ayaksız oldum. Sana çok özür dilerim. Ya. Bu benim ayağım, elim olabiliyor mu? Babaanneye şaka yapabiliyor muyuz? Bir şey yapıyor mu babanne? Babanne. Ben artık buna babanne diyeceğim. Çünkü babanne. Merhaba. El sallasana. Bu kim ya Allah aşkına? Bakmıyor, bir şey etmiyor. Aa, kafası gitti. Aa, gözü. Gözü. Git ya, üf, işe yaramıyor. Aa, bu ne? Net key card.
Keycard. Anahtar. Bu robot nasıl çalışıyor? Şöyle mi? Heyo. Aha. Oha. Lan bu neden beni takip ediyor? Al sana. Al sana. Lan bu kızdı bana. Seveyim bari. Gucci gucci. Oha, kalp çıkıyor lan, sen çok iyisin. Uhu. Disco disco disco. Ha, hadi cennete. Atamıyor muyuz dört örümcek ha? Oha oha. Lan ne oldu lan az önce? Ha, burası çok güzel. Yapacağım çok şey var da babaannemize kızdırabiliyor muyuz? Kızıyor mu bize? Üste zıplarsam bayıldı. Ben bir şey yapmadım. Kan şekeri düştü. Babaannemin kan şekeri düştü. Yardım eden birisi yok mu? Oha, neden bana böyle geliyor? Ne yaptım ben? Kötü kedi olmak çok kötüymüş. Oha, çok garip bir kedi olmuş.
You've got to for me.
Babaanne beni bırak. Ben bilgisayarını karıştıracağım, sen görürsün. İlk önce bilgisayarla oynamak istiyorum. Bu şifre diyor. 0 4 1 1 1 1 1 Enter. Aa, tırmanıyorum. Böyle tırmanılıyormuş. Tamam, öğrendik. Eşyaları falan atabiliyor muyuz? Bu mesela kırılıyor mu? Yanlışlıkla ittim ben babanne. Bunu patlatabiliyor muyuz? Oha, patladı.
You've got to for me.
Bak bunu da attım babaanneciğim. Lan yaramaz kedi olmak.
You're getting fun for me.
Oha. Lan. Bu gümüş mü? Anahtar işareti var bu. Bu bir şey anahtarı mı? Ya. Oha. Ne yaptım lan ben? Bunu alta alabiliyor muyuz ya? Böyle çok sıkıcı olur. İlk önce bunu yukarı çıkarmalıyım. Allah. Ya. Bu oyun çok garip bir oyunmuş ya. Ana. İçime şeytan girdi. Aa, ne oluyor? Ne oluyor ya? Allah.
Bu mu anahtar acaba? Ay. Welcome diyor bana, hoş geldin diyor. Merhaba, ben yeni geldim. Ya buraya bir şey takacağız. Ne diyordu? Ben hiç bilgim yok ya. Mouse. Bu ne? Aha. Aha, ben bunun şifresini bulacağım. Aha. Aa, bu kırıl. Aa, tuttum. Şimdi ne oldu? Ben ne yaptım? Babanne bana ne yapacak? Geliyor. Neden o kızgın kızgın geliyor? Ben minik bir kediyim. Benim günahım nedir ki? Ay çok tatlı bir kediyim ben ya. Bana kim kızar? Merhaba nine. Ben çok akıllı bir kediyim. O ne ya? Benek benek benek. Aha. Bilgisayar şifresi mi bu ki? Pasaport diyor. 0426 mı? Aa, kitap. Aa, ben şifreyi hatırlamıyorum. Ne oldu ya? Ya. Eğer bilgisayarı karıştırabiliyorsak babaannenin bu bilgisayarla ne işi var? 0426 herhalde hatırladığım kadarıyla. 0 4. Ay çok güzel basıyorum lan, ben çok tatlıyım. Oha, ne oldu? 0 4. Hayır, 0 24. Yok ya, bitti bitti bitti. Enter. Ya 0 4 26. 0 4 26 Enter. Oha. Ay, mouse'la mı? Ya bunun aslında şimdi anahtarı ne çok. Oha. Overpass mi? Ben İngilizcem benim yoktur. E girilmiyor buna. Ve iki elle tutmak daha iyi. Aa, bu dedemiz mi? Bilmiyorum, bu dayı mı? Dayı merhaba. Arayabiliyor muyuz bunu? Aa, ah, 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 ah. Ay çok güzel basıyorum. Çok tatlı bir kediyim. Şimdi bunu böyle yapamıyorsam ben yardım edin, ben burada kaldım. Ay. Merhabalar. Ben tırmanabiliyorsam acaba ben Spiderman mi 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 mi. Mide kaldım babanne ben. Babanne ben size dağıtmayı çok sevdim. Oha, tokat attım. Babanne iyi misin? Bir şey yok, kan şekeri düştü. Yaşıyor hala bakın.
Babanne bu gözlük. Oha. Gözlükten görmek çok garip babanne. Seni anlayabiliyorum. Gel bakalım. Şimdi beni nasıl yakalayacaksın?
Поносил.
Gel bili bili.
Трошки. Трошки.
Ne oldu şimdi? Ben hiçbir şey anlamadım. Bana kızınca ne oluyor ki? Ve ben bu kadının gözlüğünü... Ay elimde kaldı. Aa, bu oyunda garip şeyler var. Aa, ne güzel bir arabaymış. Bu araba benim olsun. İyi, iyi. Babanne bak arabam oldu. Vın. Bu sürülmüyor. Ben bunu nasıl süreceğim şimdi? Aha. Vın. Ya bu yapışkanlı tekerlek. Ay. Aa. Fa. Fa. A. C. D. D. I. Dırıdın dın dın. Aha çok iyi oyun. Aa, zıplamak. Aha. Bir içine mi girdim az önce? Canavar oldum. Ben canavar kedi Batman. Aa, bu Batman'e benziyor gerçekten de. Parmağımı sokabiliyor muyum? Sokamıyormuşum. İyi. Tokat atabiliyorum. Çok iyiymiş. Babanne tokat attığıma çok mutlu oldum. Ben şimdi ne yapacağım burada? Ne yapabilirim? Burada bir şey söylüyor bize. Turn up radio falan diyor bu. Ben hiçbir şey anlamadım bu oyundan. Ay, bir yere çarpmak çok kötü. Çok kötü. Oh, o ne ya? Allah'ım baba. Şimdi babaannemi kızdırmak için herhalde bunları atmamız gerekiyor. Bir de onu bayıltmamız anladığım kadarıyla ya da yemek yapmamız. Allah babanne özür dilerim. Babanne, babanne.
Поносил.
Babanne özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.
Трошки.
Özür dilerim. Vurma lütfen vurma. Ben küçük bir şirin bir kediyim.
You game for me.
Oha. Kızmadı. Babanne. Sana bunu atabilir miyim? Oha.
Поносил. You game for me.
Tokat. Osmanlı tokatı. Babanne. Sen bize tavayla vuruyorsun ya. Yani vurmaya çalışmışsın. Vuruyor musun pek bilmiyorum. Oh. Patim içine. Benim tırnaklarım neden kırmızı? Bu birincisi. Al sana. Al sana. Geber. Öl. Öl seni pis şey. Kan şekeri düştü. Bir şey yok.
Babaanne neden öyle hızlı geliyorsun? Sen o kadar hızlı yürüyemiyorsun ki. Sen yap yaşlı kadınsın ya. Minik bir kediye ne yapabilirsin? Bir insan. Şu an kedilerim ben. Ben onları kovalayacağım hepsi. Oha gelebiliyor. Gelebiliyor. Spiderman olacağım. Hadi. Geldim babaanneciğim. Ben yukarı çıkmak istiyorum. Radyo bir şey diyordu ya. Radyo turn left. Babaanne gel seninle dans edelim. Left turn. Alright. <laughs> Du, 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 du. Ne yapıyorsun? Bana neden öyle bakıyorsun? Sen kucağa alabiliyor musun? Gimme. Gimme gimme. Sen İngilizceden anlıyor musun? Aldı. Bunun çok güzelmiş babaanneciğim. Araba dur bir ya. Kucağına al beni, kucağına al beni. Kucağına al beni. Lütfen almak çok güzelmiş. Merhaba. Sana da merhaba diyor herhalde İngilizce'de. Babaanneciğim ben sana beni kucağına al diyorum. Fırın. Fırın var, açabiliyor muyum? Bip. Bip. Bip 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 bip. Benim bu oyunda ne yapmam gerekiyor ki? Ben hiçbir şey. Şuraya zıplayabilir miyim? Miyim? Aa, her evde olan şeyler var zaten. Burada çok sıkıcıymış. Oha, dışarı çıkabiliyor muyuz? İyi. İyi. Camı çizdim. Uhu. Aa, tırnağım çıkart dışarı çıktı. Aa, köpek kulübesi var orada.
Uh-huh.
Aa, ne güzelmiş bu.
Mm-hmm. Yes.
Aa, benim olacaksın artık.
I'm listening. Something. Hmm?
Hop. Ay çok güzelmiş. Buna basarsan. Game the Style. Çok güzelmiş bu oyun. Biraz açalım ya. Babaannemize şunu yedirebiliyor muyuz? Kaktüs. Bitmez bir şey. Uuu, acıyor. Gerçekten canım acıyor mu? Hoppala. Oh be, gelmedi. Ben bu ablayı hiç sevmedim. Nerede saksı? Yedim mi?
Ay, tırmanmak çok güzel bir duygu ya. Yani ben kediysem burada her istediğimi alıp dokunabiliyor muyum? Mesela mum yakabiliyor muyum? Bu ne? Uy. Ay, basmak çok eğlenceli. Şimdi bunu yakacağım. Ondan sonra babaanneye yedireceğim. Bunu mu çevireceğiz? Oha. Yan hadi yan yan lütfen. Oyuna o kadar güzel şeyler yapmamışlar ki buna hiç düşünmemişler. Babaanne sen herhalde hiç temizlik yapmıyorsun. Bana mama verirsin artık değil mi? Ay çok güzel. Ben ne yapıyorum burada? <gasps> Yemek. Babaanne. Çok garip bir duygu. Babaanne bu biberleri atabilir miyim? Bir. Ay. Aa, nyam nyam nyam. Ay. Yemedim ben. Ağzıma aldım. 1, 2, 3. Birkaç daha geldi ama birkaç daha gelemedi. Babaanne, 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 babaanne canını sevdim. Yapma. Her bardağını da atarım.
You've got to for me.
Pis şey. Pis şey. Pis, pis şey. Sen sahtekarsın. Bana ne? Aa bardak. Ha, bardakların hepsini kırdın mı babaanneciğim? Bunu da kırayım mı? Çünkü çok eğlenceliymiş. Görevde bardak gösteriyordu ya.
You've got to for me.
Hepsini kırarsam benim için kötü olmaz mı bu? Ay. Vay be. Şimdi bardağı aldım, buna su dolduracağım. İlk kez buraya geldim ya. Bir de bu herhalde babaanne. Aa ne oldu? İki tane görev mi çözdüm ben? İçebiliyor muyum? Gok gok gok. Şimdi bunu atabiliriz. Ne yapabilirim ben? Ben. Aa, sosis. Sosis az önce babaanne yapmıştım.
You've got for me.
Babaanne. İşte zararlı şeylerin gücü böyledir babaanneciğim. Ben yemek yapmak istiyorum. Eğer sen izin verirsen babaannem. Canım babaannem. Bu hareket ediyor. Babaanne ne yapıyorsun? Tam şurası hareket ediyor. Hı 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 yapar gibi. Ah.
Hepsi buraya mı düşmüş? Ay. Oh, zıplayınca çok korkuyorum.
Konuşuyor.
Oh, kızdı. Kızdı babanne kızdı. Babanne kızdı. Balıklar var. Balık yemi var.
Sırtını açtım.
Şimdi bunları içine girebiliyor muyum? Bunun içinde hiçbir şey yok babanne.
You've got to for me.
Oha. Gelin balıklar içine giremiyorum akvaryumun. Gel bakalım balıkçık. Seni de yemek yapmak istiyorum. Gel bakalım balıkçık. Ay çok tatlı. Yüzüme mazlum mazlum bakıyor. Bunu sallayınca ne oluyor şimdi? Mama dökülüyor. Tek onu anladım. Balık gelmiyor. Ne gıcıkmış. Ay. Kediler sudan hoşlanmaz, bu birincisi. Baba neden iki tane aynı balıktan alıyorsun? Ay bıktım. Balık avlama işinde şimdi balıkçıları anlayabiliyorum. Ah. Ah, ah, ah. Ne oldu lan? Gel. Gelin balıklar. Sizi... Ben... Baba... I am sorry. Gel bakayım. Gel bakalım. Hayır. Artık balık falan yemeyeceğim. Aa, buzdolabının üstünde bir şeyler var. Bu lezzetli bir şey olmalı ya, sosis. Yam. Hayır, tırmanmalıyım. Bu oyun çok güzel. Şimdi bu sosisleri pişirmeyi planlıyorum. Tenceremiz yok. Suyumuz yok. Yani çok şanssızız. Pişiyor mu? Oh. Yam. Yenmiyor ama ya. Bıçak falan var. Ay. He. Rateus. Kaz var burada. Babanne ben bunu sevmiyorum. Babanne mi diyeyim, teyze mi? Ay. Ay çok ay. Kesiyordum. Bunu ağzıma alabiliyor muyum? Çok güzel. O zaman ay ne oldu ya az önce? Az önce biraz babaanneye kötü davrandığım için uyuyabiliyor muyum şurada ya? Az önce orada bir yer görmüştüm. Şimdi uyumak amacım, planım yani. Amaç demeyelim. Ne oluyor şimdi? Al, gözümü de kapattım. Olmuyor. Fall asleep. Ah! Dandik oyunlardaki gibi. Yani dandik oyunu hatırlattı bir tane. Ama olunca ne oluyor ki? Uyuyacak mıyız? 1, 2, 3, 4. Aa, gözüm kapandı.